Ee, tabii yazları daha sık görmekle beraber kene vakaları yıllardır bizim ülkemizde var olan, özellikle mevsimsel olarak yazları daha gördüğümüz, yazları daha çok gördüğümüz bir tablo.
Kahramanmaraş'ta halsizlik ve yorgunluk şikayetleriyle hastaneye başvuran bir kadın yapılan muayene sonucunda karın bölgesine yapışmış bir keneyle karşılaştı.
Kenenin kendisini
Özel hastanenin dermatoloji uzmanı Doktor Mehmet Alataş tarafından yapılan detaylı incelemede kene tespit edilerek çıkarıldı.
geldiğimizde tüm vücudumuzu kontrol edelim. Ola ki eğer bir keneden şüphelenecek olursak mutlaka en yakın bir e, sağlık kuruluşuna müracaat edelim.
Hasta gözlem altında tutularak yapılan tetkiklerin ardından enfeksiyon bulgusuna rastlanmadan taburcu edildi.
Keneyi elimizde çıkarmayalım. E, keneyi mutlaka bir sağlık ekibinden yardım alalım. Kene e, özel bir cımbız gibi bir aletle, pensetle döndüre döndüre patlatmadan, içerisindekini, içerisindeki virüsü kusturmadan dikkatli bir şekilde çıkartmak gerekiyor. Çıkarılınca iş bitiyor mu? Hayır. E, daha sonra da hastayı gözlemlemek lazım. Bu gözlem süresi yaklaşık on gün e, olabiliyor.
Uzmanlar kene ısırmasının ardından geçen süreçte ateş, halsizlik gibi belirtilerin dikkatle izlenmesi gerektiğini vurguluyor.
Bu süreçte hastada işte ateş, kırgınlık, halsizlik gibi bir durum olursa e, mutlaka takip etmek lazım.
Erken müdahale olası enfeksiyonların önüne geçmekte kritik rol oynuyor.
Hani bu da o kadar bu kadar sık gördüğümüz bir tablo değil.